Merhaba arkadaşlar. Bugün size dikiş makinesine iplik nasıl takılır onu göstereceğim. Makinamızın üst kısmında iplik askısı dediğimiz yerden ipliğimizi ilk önce geçiriyoruz. Kamerama küçük bir açı kazandırayım. Daha sonra bu üst kısımda görmüş olduğunuz ipin hızını ayarlamaya yarayan aparatlardan biri tansiyon da diyebiliriz. Buna bir kere ipimizi doluyoruz. Daha sonra zaten bu makinaların üzerinde sıralı olarak verilmiştir. Bu üst kısımdaki delikten geçiriyoruz. Daha sonra da altındakinden şöyle görebileceğiniz şekilde yapayım. Daha sonra bu alt kısımda bir tansiyonumuz daha var. Bu kısım hem dikişimizin hızını, ipin gerginliğini ayarlayan önemli bir kısım. Bakın iki tane halka içerisine ipi sıkıştırmış oluyoruz. Bu kısım bu düğme sayesinde gerginleşip, yani darlaşıp, sıkılaşıp genişleyebiliyor. Siz bunu ayarlayabiliyorsunuz. Bu üst kısımdaki kancadan geçiriyorum. Buradan aynı şekilde ve bu kısımdaki kancadan da geçirdikten sonra ayağımı hareket ettirebildiğim kısımdan şöyle elimle kontrol edip onu hareket ettirdiğim yer, bakın buraya ipimi takıyorum. Bu sefer de sıra burada. Evet, ipimi buradan da geçirdikten sonra yine bir kanca kısmımız var. Oradan da geçirdim. Bakın şurada yine sıralamaya uyarak gidiyoruz tabii ki. Bir tane daha milimiz var. Kanca da diyebiliriz. Oradan da ipi geçiriyorum ve şöyle toplu iğneyle gösterirsem bir tane daha deliğim var. Bakın şurada küçük. Buradan da ipimi geçiriyorum. Bu ip de buraya takıldıktan sonra bu dikiş kısmında oluşabilecek hataları, dikiş problemlerinin önüne geçme için çok önemli bir yerde. Üşeniyoruz, bazen takmıyoruz ama kaliteli bir dikiş için buranın atlanmaması gerekiyor. Evet, burayı da geçirdik. En son kısma geldi artık. İğnemize ipliğimizi takacağız.
Hem yapıyorum hem çekiyorum. Biraz zor oldu benim için. Ayarlamaya çalışıyorum kamerayı. Evet. İğneden de ipliğimi geçirdim. Böylelikle belli bir düzen içerisinde bunların hepsini takmış oldum. Şöyle tekrar gösteriyorum size. Bakın üstten geliş kısmı bu şekilde. İpliğin doğru takılması çok önemlidir dikiş kalitesi için. Şu kısmı özellikle söylemiştim. Bu kısmı gevşetip genişletmeye yarıyor. Bu dikiş adımı zaten, bunu biliyorsunuz. Bu da sıklığı belirliyor. Ama bu tansiyon kısmı ve burada ipliğin takılmasının doğruluğu çok önemli. Paso dediğimiz dikiş problemlerini bu doğru dikiş ipinin takılmasıyla önüne geçiyoruz. Yoksa alt kısımda dikiş problemleri olur. Şimdi bu ipi buradan geçirip aynı güzergahı izlemenin başka bir kolay yolunu göstereceğim size. Diyelim ki farklı bir ipe geçmemiz gerekiyor. Burada düğüm atıyoruz ipe. Bu düğümün iğnenin deliğinden geçmesi zor olacağı için ayağımı kaldırıyorum ve iğnenin deliğinden, sadece iğnenin deliğinden çıkarıyorum ve ipimi yavaş yavaş çekiyorum. Bakın. Her seferinde aynı işlemle uğraşmak istemiyorsanız bunu bu şekilde çekebilirsiniz. Daha yakından göstereyim. Bakın tansiyon kısmı biraz sıkışık olduğu için iplik düğümü orada sıkıştı. Yardımcı oluyorum. Şöyle çıkardım. Çekiyorum ve yeni ipim takılmış oldu. Sadece iğneye takma, iğnenin deliğine takma kısmı kalmış oldu. Böylelikle daha pratik hale getirebilirsiniz bunu her seferinde bu şekilde takmak istemiyorsanız. Dikişlerin kaliteli olması için buradaki ve dikiş ayarındaki ayarın düzgün olması çok önemli. Dikişi sıkılaştırıp yani kasabilir veya çok daha gevşek bırakabilir ve bu dikiş ipliğinin takılma doğruluğu dikişinizin kalitesini ortaya çıkaracaktır. Eğer yanlış ip takıldıysa, yanlış yerden ilerlendiyse kumaşınızın altını kontrol edin. Burada paso dediğimiz bir problem ortaya çıkacaktır. Bunu gördüğünüz zaman muhakkak ipinizi makineye yanlış takmışsınızdır. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için.